Start verildi ve grup 1 mücadele olan Veliefendi koşusu başladı sayın yarışseverler. İlk metrelerle birlikte dıştan bilinen temposuyla 8 numarada Gökyüzü hemen öne geldi, liderliği aldı. Farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. İkinciliğe içerideki 4 numarada Özbil'den girdi. Hemen dışında 6 numarada Pıtır. Üçüncülükte 1,5 boy kadar gerilerinde dışarıda 10 numaralı Ateş Alan var. Daha sonra iç kulvara yakın 7 numaralı Soydere, 1,5 boy kadar gerilerinde bariyer dibinde 5 numaralı Özü Doğru var. Hemen dışına kadar geldi 13 numaralı Yıldırım İzi. 2 boy kadar gerisinde ortada 9 numaralı Gül Hatmi yer tuttu. İçinde 1 numaralı Demir Perde var. 2 boy kadar gerisinde dışarıda 2 numaralı Kamus. Hemen içinde 12 numaralı Şimşek Efe var. Bu sırayla safkanlar 2000 metre start yerine doğru ilerliyor. 8 numarada Gökyüzü'nün temposunda devam ediyor yarış. Fark yaklaşık bir boy kadar. 4 numarada Özbil'den takipte. Üçüncülüğe bariyer dibindeki 7 numarada Soydere girme uğraşında, hemen dışında 6 numarada Pıtır da yerini kaybetmedi. Bunların hemen ortasında 10 numaralı Ateş Alan var. 2,5 boy kadar gerilerinde bariyer dibinde 5 numarada Özü Doğru var. Hemen dışında 13 numarada Yıldırım İzi. 2 boy kadar gerisinde 9 numarada Gül Hatmi. İçinde 1 numarada Demir Perde. 2 boy gerisinde 12 numarada Şimşek Efe yer tutmuş durumda. Şimşek Efe'nin hemen sağ arasında 2 numarada Kamus, 2 boy gerisinde 3 numarada Kervantay. Bunun 2,5-3 boy kadar gerisinde 11 numarada Canım Kardeşim var. Onun da 3 boy kadar gerisinde 14 numaralı İstanbul Muhafızı grubun son sırasında. Bu şekilde safkanlar 1200 metre start yerine doğru ilerliyor. 8 numarada Gökyüzü kaçıyor. Fark yaklaşık 1,5-2 boy kadar. Takipte 4 numarada Özbil'den var. Hemen sağ arasında içinde 7 numarada Soydere. 1 boy gerisinde ortada Pıtır. Hemen yanında 10 numarada Ateş Alan. 2 boy gerisinde 5 numarada Özü Doğru. 1,5 boy kadar gerisinde 13 numarada Yıldırım İzi var. Hemen dışına kadar 9 numarada Gül Hatmi geldi. İçine doğru da 1 numaralı Demir Perde atak yaptı. 2 boy kadar gerisinde ortada 12 numaralı Şimşek Efe var. Hemen dışında Kamus. 2 boy gerisinde 3 numaralı Kervantay. Bunun 2,5 boy gerisinde 11 numaralı Canım Kardeşim. 3 boy geride de 14 numaralı İstanbul Muhafızı da yine grubun son sırasında ilerliyor. Bu şekilde safkanlar son 800'e de girdi. Liderlik yine 8 numarada Gökyüzü'nde. Fark 1 boy. 4 numarada Özbildi'nin takibi sürüyor. Sağrısında içinde 7 numarada Soydere, 1,5 boy gerisinde 6 numarada Pıtır sırasıyla atlar virajı dönmek üzere. 8 numarada Gökyüzü virajı da 1,5 boyluk farkla önde döndü ikinciliğe. 7 numarada Soydere girip rakibini takibi aldı. Dışında 4 numarada Özbil'den var. Geriden 6 numarada Pıtır'ın da ataklarıyla son 400 metreye girildi. 2,5 boy kadar bariyer dibindeki 8 numarada Gökyüzü önde. Ortadan 7 numarada Soydere'nin atakları devam ediyor. Son 200'e doğru da 8 numarada Gökyüzü 1,5 boy kadar önde dışarıdan. 7 numarada Soydere'nin atakları devam ediyor. Son 100 metreye girildi. Gökyüzü direnmeye çalışıyor dışarıdan. 7 numaralı Soydere geldi. Şimdi rakibini yakaladı. İkisi arasında birincilik mücadelesi var. Son 50 metre 7 numaralı Soydere kazanıyor.
8 numaralı Gökyüzü ikinci oldu. 1 numaralı Demirperde üçüncü olurken 5 numaralı Özü Doğru yarışı dördüncü olarak tamamladı. 9 numaralı Gül Hatmi de koşudan 5. ayrıldı. Grup 1 mücadele Veliefendi koşusunu Vedat Abiş'le start alan 7 numaralı Soydere kazandı.